Selam arkadaşlar. Bir matematiğin dili videosu için tekrar beraberiz. Tabii ki dillerdeki zenginliği gösteren ne arkadaşlar? Kelime zenginliği. Bizim matematikte de aynı şekilde sembollerin zenginliği var ve matematik dilini geliştiren, gösteren ve nedir? Cümleleri kısaltan nedir? Sembollerimiz var. Bu sembollerimizden biriyle tanıştıracağım tabii ki bu matematiğin dili videosunda size. Hemen arkadaşlar sorunun çözümüne geçerek nedir? Bu çift ünlem nedir? Veya benzeri ünlemler ne anlama gelir? Bunu birlikte bir görelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size 4 faktöriyel yazdığım zaman siz ne anlıyorsunuz? 4'ten başlayarak ta ki azalarak 1'e kadar giden sayma sayılarının çarpımının olduğunu anlıyorsunuz. İşte 5 çift ünlem olduğu zaman da arkadaşlar anlamanız gereken şey şu. 5'ten başlıyorsunuz. Bakın ikişer ikişer azaltarak nedir? Sayma sayılarının çarpımı biçiminde yazıyorsunuz. Eğer bu vatandaş bir çift sayı olsaydı, ben size mesela 6 çift faktöriyeli vermiş olsaydım, bu durumda da siz ne diyecektiniz? 6 çarpı 4 çarpı 2 diyecektiniz. Şimdi 4 faktöriyel nedir arkadaşlar? 24'tür. 5 çift ünlem ise nedir? 15'tir. Bunların toplamı ise ne olacaktır arkadaşlar? 39 olacaktır. Şimdi sizinle başka bir örnek daha çözerek bu çift faktöriyelin ya da benzeri faktöriyellerin ne kadar önemli olduğunu gösterebilirim. Arkadaşlar ben size 15 faktöriyeli kalkıp da 15 çift faktöriyele bölseydiniz ne olurdu gibi bir soru sormuş olsaydım. Siz ne yapacaktınız arkadaşlar? Bakın yukarıdaki vatandaş 15, 14, 13, 12 ve bu çarpma işlemi ta ki nereye kadar gidiyor arkadaşlar? 1'e kadar gidiyor. Aşağıdaki kardeşimize baktığımız zaman da bu kardeşimiz ise 15 çarpı 13 çarpı 11 çarpı ta ki nereye kadar arkadaşlar? Gene 1'e kadar gidiyor. Gerekli sadeleştirmeyi yaparsanız arkadaşlar bakın tek sayılar gitmiş oluyor ve geriye yukarıda ne kalıyor arkadaşlar? Çift sayılarımız kalıyor. 14, 12, 10 ta ki arkadaşlar nereye kadar? 2'ye kadar olan sayıların çarpımı kalıyor. Peki ben bunu nasıl gösterebilirim? İşte şu şekilde 14 çift faktöriyel. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, sembollerle kelime hazinenizi zenginleştirin, matematik dilinizi geliştirin. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.